Ay, ay bacağımı mahvettin Tarık. Ay insan yattığı yere bir bakar değil mi?
Bence de. Ve de kendi yatağı değilse de yatmaz. Ne işin var senin burada?
Saat kaç?
Altı buçuk.
Oo, anca teşrif ediyorsunuz bakıyorum.
Ne yapayım, anca emin oldum uyuduğundan.
Demek zor uyuyor Pınar Hanım.
Pınar mı?
Yok baban.
Evet, babam.
Ay dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Yo.
Ne diyorsun sen?
Sen niye burada yatıyorsun?
Ben... Odamda sivrisinek vardı. Baktım yatacak boş yatak yok evde. Bir odada Belkıs Hanım, diğerinde Berrak. Bir burası boştu. Dedim nasılsa sevgilisiyle buluşmaya gitmiştir sevgili arkadaşım. Gelmez sabaha kadar. Uzanıverdim şuraya. Kızmadın değil mi sevgili arkadaşım?
İyi etmişsiniz. Bilseydim bölmezdim uykunuzu. Kalırdım gittiğim yerde.
Kalsaydın keşke. Kızcağız şimdi sabah kalkıp seni yanında görmeyince üzülür.
Anlayışla karşılar. Biliyor ne kadar sert ve huysuz bir patronum olduğunu. Sabahın köründe başıma bir sürü iş çıkaracağını. Çok uykum var. İzin verirseniz yatacağım.
Vermezsem?
O zaman izin almadan yatacağım.
Kalkmazsam?
Biraz sıkışacağız demektir.
Ay. Ay. Altı buçuk. İnsaf. Daha ilk günden sabahlamalar. Yok, bir arkadaş olarak bu kadar hızlı gitmenin doğru olmadığını söyleyeceğim yarın. Çabuk tüketmesinler aşklarını. Evet evet, bu benim arkadaşlık vazifem. <laughs> Ah Tarık ah. Kıymetimi bir bilsen. Ay ne diyorsun Naz? Ha, arkadaş olarak kıymetimi diyorsun. Evet. O zaman tamam.
Ya korkuyorum ben Sadri.
Ben de.
Saçmalama Sadri. Senin korkmaman lazım. Ben korktuğum zaman sana bakacağım, senden cesaret alacağım. Mesela ben hastanenin kapısında aniden korkup kaçıp gitmek isteyeceğim. Sen elimden tutup engel olacaksın. Bana cesaret vereceksin. E hadi ama Sadri, çok korkuyorum. Bak şimdi kaçacağım valla.
Korkma. Ben yanındayım. Ve hep olacağım.
Ay kusura bakma Tarık. Baban şu Samim denen çift mizaçlı arkadaşı yüzünden öyle sinirimi kaldırdı ki. O anda sen koltuğun arkasındaymışsın. Baban seni görse boğarmış. Hepsi aklımdan çıktı. Neyse boş ver. Gözükmeden çıktın ya sen ona bak. Hah geldi bizim karaya Samim. Hadi konuşuruz sonra. Gidip bir göreyim bakayım neyin nesi kimin fesi şu. Hadi öpüyorum oğluşum. Bana bak. Söz ver bana yetmişin üzerine çıkmak yok.
yetmiş kilometre mi?
Bana kalsa metre.
Tamam anne.
Söz ver bana.
Söz.
Söz değil, söz değil. Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
İkisini bir arada duyacağım Tarık.
Tamam, söz veriyorum.
Öyle başından savar gibi değil. Adam gibi söz ver.
Sana bütün kalbimle söz veriyorum anneciğim. Asla ve asla sürat yapmayacağım bundan sonra.
Söz vermek değil, tutmak marifet. Onu da göreceğiz. Hadi öpüyorum seni. Kendine iyi bak. Aklım sende. Güle güle.
Aman Samim, gözünü seveyim kurtar beni Belgin'in gazabından. Unutma, son bir haftadır yaptığım her şeyi Belgin'in gönlünü kazanmak için yaptım. Teo'm o umurumda değil.
Ama siz tek amacım Teo'yu ezmek demiyor muydunuz?
Başlatma şimdi Teo'ndan. Benim için bir tek Belgin var. Seni de Belgin'i kaybetme ihtimalinin verdiği korkudan kaynaklanan travmanın tedavisi için tuttum. Anladın mı?
Ne?
Şşt, geliyor.
Dik dur bakayım biraz. Bana bak Samim. Tek şansımız Belgin'in sana için ısınması. Yoksa ikimizi de yakar. Ne yap yap sevdir kendini.
Hı hı.
Altından gir, üstünden çık. Sürekli iltifat et.
Ee,
Gururunu okşa, öv övebildiğin kadar.
tamam.
Belgin'i yumuşatmanın en kestirme yolu bu.
Tamam, anladım.
Belgin. <laughs>
Aman Allah'ım. Kim ola ki narin bir kuğu gibi süzülüp gelen, gözlerimi kamaştıran bu zerafet abidesi.
Aferin.
Hulusi Bey, ne şanslısınız böyle.
Ya.
İnanılır gibi değil. Hayatta bir insan her konuda mı hak ettiğinden daha fazlasına sahip olabilir?
Ya, ya, ya.
Cüretimi mazur görün Belgin Hanım. Ama benim yapım bu. Gerçek bir güzellik gördüm mü ayağıma gelmesini beklemem. Kendim ayağına giderim. Bunun için yokuş yukarı çıkmam gerekse bile. Lütfen.
Aferin.
Evet Naz, bu Pınar olayından sonra artık hala arkadaşçılık oynamayı sürdürmezsin herhalde. Gördüğün gibi kuş yuvadan uçmak üzere bu saçma davranışların yüzünden. Eğer biraz aklın varsa ve biraz da sevgin...
Günaydın sevgili arkadaşım.
Ama işte ya aklın yok ya sevgin. Ve ben hala hangisi anlayamıyorum. Günaydın.
Ya kusura bakma, seni de uykusuz bıraktım. E, zor tabii iki kız aynı anda idare etmek. Birini uyut, öbürünü okula bırak. Ama ne yapalım, idare edeceksin artık. Ne de olsa biri gönlünü doyuruyor, diğeri karnını.
Şans işte. Bulamadım ki şöyle ikisini birden doyuracak birini.
Belki de buldun, farkında değilsin. Yani belki bu Pınar'ın babası zengindir. Damadına dolgun maaşlı bir iş verir belki. Ha? Ne diyelim? İnşallah. Yani çünkü ben de seni bir oraya bir buraya koşuştururken harap bitap olmana dayanamıyorum Tarık.
Çok düşüncelisin sevgili arkadaşım.
Ama bak arkadaşın olarak şunu söylemem lazım. Böyle daha ilk günden gece kaçıp yanına gitmeler, nini söylemeler falan. Bu kadar içine düşme kızın. Kız milleti çabuk şımarır. Sabah uyandığında ben bu çocuğu nasıl olsa kafesledim diye düşünüp şımarıp sana olan ilgisi azalsın hiç istemem Tarık.
Pınar öyle biri değil.
Öyle mi? Söyle bakalım o zaman. Aradı mı hiç seni sabahtan beri?
Hayır.
Bak gördün mü? Biliyor senin aptal aşıklar gibi dayanamayıp arayacağını. Evinde uzatmış ayaklarını böyle senin düşmeni bekliyor. Sen aramasan o seni hayatta aramaz. Elde etti nasılsa. Var mısın iddiaya?
Geldi.
Sürpriz. Özledim seni, dayanamadım geldim. Merhaba Naz.
Ay Belginciğim, ben senin saçının rengini gece karanlığında fark edememiştim.